on beş Temmuz hain darbe girişi öncesinde bu Esenler sınırları içerisinde bulunan askeri arazilerin belediyemize tahsisi zaten gerçekleşmiş idi. on beş Temmuz'dan sonraki süreçte ise hızlanan bir süreç oldu. Devirler hızlanmış oldu ve biz şu anda çalışmalara başladık. Bu gördüğünüz alan gibi Esenler'de bu parka benzer yaklaşık on bir tane tematik park yapıyoruz. on bir tane tematik park, hepsi farklı farklı temayla parklar olacak. Bu gördüğünüz alanla dahil olmak üzere toplam bu askeri bölgede yaklaşık üç nokta üç milyon metrekare park yapılıyor. üç nokta üç milyon metrekare park yapılıyor. Bunun, bu parkın bir tanesi tek park iki nokta altı milyon, iki milyon altı yüz seksen bin metrekare tek parça park oluyor ki dünyanın en büyük şehir parkı yapılıyor. Bu iki nokta altı milyon metrekare, yani iki milyon altı yüz seksen bin metrekare tek park olacak şey dünyanın en büyük şehir parkı olacak. Ve dünyanın en büyük şehir parkı olurken de bir farklı özelliği olacak. O da şu: bu park aynı zamanda kentsel dönüşümle üretilmiş bir park olacak. Bu parkın <coughs> az önce şemalar üzerinde, az sonra şemalar üzerinde göstereceğim. Bu parkın inşası için ortalama yirmi bin civarında konutu ortadan kaldırmış olacağız. Konutu yıkmış olacağız. Ve bunu aynı zamanda park olarak üretmiş olacağız. Bu parkın böyle de bir özelliği olacak. Tabii bugünkü sizleri davet etmemizdeki temel sebeplerden bir tanesi bu parkları söylemek değil. Bu parkları tabii ki söyleyeceğiz ama esas şu anda içinde bulunduğumuz sürece şöyle bir baktığımızda, özellikle son günlerde yaşanan depremleri de dikkate aldığımızda ve Allah korusun olası bir Marmara depremi de söz konusu olursa bu konuda hazırlıklar anlamında neler yaptığımızı, hele hele on yedi Ağustos depremi yaşayanlar, bilenler ki bu masanın etrafındakiler herkes bu on yedi Ağustos depreminde yaşadılar. Oradan da yola çıkarak baktığımızda bizlerin depremle ilgili hazırlıkta çok acele etmesi gerektiğini bir kez daha anlamış durumdayız. Bu çerçevede tabii ki depremle ilgili hazırlık nedir dediğinizde bir tane cevap var aslında. Eskimiş yapı stoğunuzu yenilemeniz. Başka bir yolu yoktur bunun. Eğer eskimiş yapı stoğunuzu yenilemezseniz ne yaparsanız yapın depremle ilgili hazırlık yapmış olmazsınız. Bu çerçevede Esenler yapı stoğu konusunda ciddi problemler olan bir ilçe. Bunun için iki bin altı verilerimize göre Esenler'de yaklaşık yüz bin konutumuz problemli. yüz bin konutumuz problemli idi. Bu yüz bin konuttan şu ana kadar yaklaşık yirmi altı bin konut yenilendi.
Geriye kalan yetmiş dört bin konutumuz var. Bu yetmiş dört bin konutumuzun da yenilenme stratejisi ve zaman dilimi çıkartıldı ve bunları da inşallah nasıl yenileyeceğimizi ve hangi takvim içerisinde yenileyeceğimizi önümüzde öngörü olarak hazırladık ve bu çerçevede çalışmalarımıza başladık. Bunun için bu Esenler'in toplam on sekiz kilo, on sekiz buçuk kilometre kare yüz ölçümü var. on sekiz buçuk kilometre kare yüz ölçümü içerisinde yedi nokta dört kilometre karesi şu anda mevcut gördüğümüz yapılaşmış Esenler. Bu yapılaşmış Esenlerse İstanbul ortalamasına göre yapı stoğunun en yüksek olduğu, ortalama İstanbul'da bir kilometre karede on üç bin kişi yaşarken, on üç bin kişi yaşarken Esenler'de ise toplam kilometre karede yaklaşık yetmiş bin kişinin yaşadığı bir ilçedeyiz. Ve burada şu anda yapı stoğumuzun zeminimizde çok ciddi problem olmamakla beraber yapı stoğumuzdaki ciddi problem çok ciddi anlamda ve hızlı bir şekilde yenileşme yapmamızı gerekli kılıyor. İşte bu çerçevede bize tahsis edilen, bize devredilen ve Sayın Cumhurbaşkanımızın özel gayret ve ilgileriyle bize devredilen ve rezerv al-, rezerv alan olarak bize devredilen bu askeriye tahsisli, Milli Savunma Bakanlığı'na tahsisli hazine arazisinin mülkü de Esenler Belediye'mize geçti. Şimdi biz burayla ilgili projelerimizi bitirdik. Planlarımızı bitirdik. Planlarımızı geçtiğimiz hafta bakanlığımıza takdim ettik. Bu hafta itibariyle resmi süreçlerini başlatıyoruz. Ve biz bu yetmiş dört bin konutun, burayı altını çizerek söylüyorum, yetmiş dört bin konutun, yani Marmara depremi olduğu takdirde Allah korusun, Allah korusun, çok ciddi zayiat, çok ciddi problem, biraz da e, çok ciddi problemle karşı karşıya kalma ihtimali olan bu yetmiş dört bin konutun kırk ila kırk beş bin konutunu bu bölgeye transfer ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz rezerv alana transfer ediyoruz. Peki transfer ettiğimiz o kırk ila kırk beş bin konutun yerini ne yapıyoruz? Orayı da tekrar yapılaşmaya açmıyoruz. O transfer ettiğimiz kırk ila kırk beş bin konutun yerini de şehir meydanı, park, okul vesaire, yani şehir donatısı için kullanıyoruz. Böylece kırk ila kırk beş bin konutu buraya transfer ederek dönüştürüyoruz. Geriye kalan konutlarımızı ise yine mevcut Esenler içerisinde ürettiğimiz rezerv alanlarda transfer ederek ya da mevcut yerinde dönüştürerek otuz dört bin konutumuzu da o şekilde yerinde dönüştürüyoruz. Eğer inşallah bir aksilik çıkmaz, bir engel çıkmazsa bu gördüğünüz dönüşüm projesini beş yıl gibi kısa bir sürede tamamlamak istiyoruz.
Şu ana kadar yapmış olduğumuz altyapı çalışmalarında, şu ana kadar yürütmüş olduğumuz çalışmalarda artık her şeyi yoluna koymuş ve gerçekten start verebilecek bir noktada bu çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bunları yaparken birincisi şunu söylememiz lazım. Önceliğimiz bizim depreme hazırlık. Depreme hazırlık anlamında yapacağımız, başta da söyledim. Gerçekten depreme hazırlık sadece yapmanız gereken bina stoklarını yenilemek. Biz onunla ilgili şu anda hangi binayı yenilememiz gerektiği, hangi binanın ivedilikle yenilenmesi gerektiği, hangi bölgenin ivedilikle yenilenmesi gerektiği konusunda bütün çalışmalarımızı bitirmiş durumdayız. Öncelikli kaldıracağımız bölgeler bugüne kadar imar kısıtlılığı çekmiş ve imar kısıtlılığından dolayı da hiçbir işlem yapamayan ve Allah korusun bir deprem söz konusu olduğunda ilk defa ciddi hasarları yaşayacağımız konutların transferine başlayacağız. Ve öyle zannediyorum ki inşallah bu bölgede transferlerimizi iki ila iki buçuk yıl içerisinde konut transferlerimize başlamış olacağız. Bu bizim için çok önemli, ülkemiz için çok önemli, İstanbul için çok önemli. Bu çalışma süreçlerimizi devam ettiriyoruz. Tabii burada şunu da özellikle ifade etmem lazım. Bu gördüğünüz alanlar da ağaçlık alanlar var. Bu ağaçlık alanlar şu içinde bulunduğumuz alanda gördüğünüz gibi bu ağaçlık alanlar kesinlikle imar işlemine tabi tutulmayacak. Bunlar doğal yapısı itibariyle korunacak. Ağaçlık olanlar alan olarak planlara işleniyor. Park alanı olarak planlara işleniyor. Aynı zamanda bütün ağaçlarsa teker teker devlet kayıtlarına girilerek devlet arşivine de geçiriliyor. Hiçbir ağaçlık alan herhangi bir imar işlemine, herhangi bir yapılaşma alanına tabi tutulmayacak. Ağaçlık alanlar ağaçlık alan olarak korunacak. Zaten on bir tane tematik park derken de bunu özellikle vurguluyorum. Bu on bir tematik park on bir tane büyük ağaçlık öbeklerinin olduğu noktalar. Bu noktaların hepsi ağaçlık alan olarak korunacak ve bunların kendi doğal yapısına asla müdahale edilmeyecek. Rezerv olarak kullanacağımız alanlar ise tamamıyla açık alanlar ve inşai faaliyete uygun alanlar. Burada özellikle şunu söylemek isterim. Bu bize tahsis edilen, bize devredilen askeri alan içerisinde toplam yapı, bakın özellikle altını çizerek söylüyorum. üç nokta üç milyon metrekare park yaparken sadece yapılaştıracağımız alan, zemin, sert zemin olarak yapacağımız alan bir nokta altı milyon metrekare.
Yani burada bu şehri kurarken özellikle burada yepyeni bir şehir kuruluyor. Bu yepyeni şehri kurarken standartlarının uluslararası standartlarda olması, insani yaşam açısından, yaşam kalitesi açısından en kaliteli niteliklere sahip olması ki burada ortalama aktif yeşil alan, kişi başı düşen yeşil alan on metrekarenin üzerinde olacak. Ve bütün şehir donatıları bir parkın etrafında ya da bir bütün şehir donatıları birbirlerine yürüme mesafe gidebileceğiniz ortalama iki yüz elli ile dört yüz metrekare arasında, dört yüz metre uzunluğunda alanlarda olacak, çapında olacak. Bu anlamda baktığınızda deprem açısından güvenli, yaşam kalitesi açısından niteliklerine sahip ve her şeyden önemlisi yüksek katlı olmayan, yüksek katlı olmayacak. Ortalama kat yüksekliğimiz altı kat, dört ila yedi kat arasında değişen kat yüksekliğimiz var. Ama yüksek katlı yapı burada olmayacak. Yüksek katlı yapılarımız yok. Toprağa yakın bir şehir kuruyoruz ve bu şehir dünyanın, ilk defa söylüyorum, dünyanın en en güvenilir şehri olacak. En en akıllı şehri olarak dünyada Büyükşehir Belediye'miz de bu çalışmaları yaptılar. Dünyada bugüne kadar <clears throat> akıllı şehir olarak bilinen ne kadar şehirler varsa bu şehirlerin hepsi incelendi. Hepsi araştırıldı. Onların modüllerinin çok daha üst modüler bir şekilde şu anda çalışmalar başladı. Altyapı kurgusu tamamıyla dünyanın en ileri teknolojisine göre en ileri vizyonla hazırlanıyor ve tek merkezden hazırlanıyor. Büyükşehir Belediye'mizin kontrolünde ve Büyükşehir Belediye'mizin denetiminde altyapı çalışmaları yürütülüyor. Devletin bütün birimleri, bütün altyapı birimleri tek merkezli bir organizasyonla çalışmalarına başladılar. Altyapısı itibariyle, akıllı şehir olması itibariyle, yüksek katlı olmaması ve her şeyden de önemlisi artık hepimizin konuşurken hep kullandığımız bir cümle var. Eski bayramlar nerede? Eski günler nerede diye kullanırlar. İçerisinde komşuluğu, içerisinde mahalle kültürünü, içerisinde kültürel kodları olan, içerisinde bu toplumun toplum değerlerini gerçekten mimari olarak yansıtmış, çok özel mimari tasarımlarla inşa edilen bir şehir kuruyoruz buraya. İnanıyoruz ki ve iddia ediyoruz ki bu şehir bittiğinde dünyadan insanlar bu şehri görmeye gelecekler. Örnek şehir olarak bu şehri görmeye gelecekler. Bu şehir beton yığınlarıyla inşa kurgulanmış bir şehir değil. Bu şehir insanın doğasında var olan fıtri duygularına hitap eden ve gerçekten girdiğinizde huzur içerisinde gezmeyi, görmeyi ve orada durmayı arzu ettiğiniz bir şehir olacak.
Bu şehrin söylediğim birincisi dünyanın en en akıllı şehri olacak. İkinci ve çok temel özelliği ise, bunu da önemli olarak ifade edeyim, dünyanın en büyük müzesi bu şehirde kuruluyor. Ve Türkiye'nin en büyük kültür vadisi, dünyanın en büyük müzesi de bu şehirde kuruluyor. Bu çalışmalar da başladı. Müzemizin lokasyonu belirlendi. Kültür vadimizin lokasyonları belirlendi. Bu çalışmalar da burada yürüyor. Yani hedefimiz kültür vadisiyle, efendim hedefimiz müzesiyle beraber dünyadan da çok ciddi anlamda turist çeken bir şehri kurgulamış olacağız. Aynı zamanda bu şehir İstanbul'un birçok yerdeki donatı ihtiyacını da karşılayan ve yaklaşık üç buçuk milyon nüfusun, üç buçuk milyon nüfusun yürüme mesafesi geleceği bir şehir olarak tasarlanıyor. Şu anda bu şehrin planları son noktaya geldi ve bakanlığa sunuldu ve inşallah çok yakın bir zamanda, şu anda mimari gruplarımız şehrin kentsel tasarımını yapıyorlar. Çok yakın bir zamanda da inşallah kazmayı vurarak ilk dönüşüm konutlarımızın, ilk gerçekten risk altındaki konutlarımızın transferi için ilk konut inşaatlarımızın temelini atacağımız bir gün olacak. Burada gerek bu şehrin kuruluşunda, gerekse bu şehrin inşasında tabii bir taraftan Esenler Belediyesi, bir taraftan Çevre Şehircilik Bakanlığımız, bir taraftan İstanbul Büyükşehir Belediye'miz, yine İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin kuruluşu olan Kiptaş bizim proje paydaşlarımız olarak bize büyük destek veriyorlar. İnşai faaliyetlerimiz tamamıyla İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin kuruluşu olan Kiptaş tarafından inşa edilecek. Buradaki çalışmaların hepsi kamu eliyle yürütülecek. Tamamıyla kamu eliyle organize edilecek ve inşallah kamu eliyle yürütülerek, kamu eliyle organize edilerek çok güzel bir şehri, gerçekten deprem korkusuyla sabahlayan bir şehir değil, o günün, o gecenin ferahlığını o riskin altında kalarak değil, o risksiz bir ortamda sabahlayabilecekleri bir şehri inşallah birlikte kuracağız. Ben tabii özellikle hasreten altını çizerek ifade etmek isterim. Bu şehrin kurulmasında, bu alanın açılmasında bize en büyük desteği veren Cumhurbaşkanımıza çok kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Başbakanlarımıza, Başbakanımıza, Milli Savunma Bakanlarımıza, Çevre Şehircilik Bakanlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii bu sesimizi duyurduğunuz için sizlere de çok teşekkür ediyorum.